Anne, hadi çabuk, çok acelemiz var. Bir an önce bütün işleri bitirmemiz lazım. Canan bir sakin bir yavaş. Ne işimiz var? Ne oluyor böyle? Anne, bugün öğretmenimiz bizi ziyarete gelecek. Bizim eve yani, benim odaya yani, buraya yani. Anlıyor musun? Her yeri temizlememiz lazım. Bütün evin düzgün olması lazım. Hiç kusursuz olmamız lazım. İkramlıklar. Acaba ne hazırlasak? Kek mi yapsak? Börek mi? Yok anne, bence biz pasta yapalım. Hem de üzeri frambuazlı olsun. Yanına da su böreği açsana. Sen çok güzel yaparsın. Bir de zeytinyağlı dolma. Kızım ne dolması ne böreği, ne diyorsun sen? Bu saatten sonra onların hiçbirisi olmaz ki. Sen bunu bana bir hafta önceden söyleyecektin. Bu istediklerini çok zor yiyecekler. Hemen öyle olmaz. Anne ya, unutmuşum. Dün akşam aklıma geldi ve bütün gece hiç uyumadım. Ee, peki ne yapabilirsin? Hadi söyle. Bilmem ki, babana söyleyelim gitsin bir tane hazır pasta alsın. Biz de yanına hazır yufka ile börek yapabiliriz. Biraz da evi toplarız. İyi tamam madem. Ne yapayım artık? Öyle olsun o zaman. Ben kovayı getiriyorum. Hemen temizliğe başlayalım. Önce nereden başlayayım anne? Yerleri mi sileyim yoksa camları mı? Hadi anne ne duruyorsun? Babamı çağır çabuk, yufka alsın, pasta alsın. Canan ama böyle olmaz ki ya. Ben hiç hazırlık yapmamıştım. Hem de bugün gideceğim yerler vardı. Niye daha önceden haber vermiyorsun? Anne tamam, olan olmuş. Hadi. Tamam Canan tamam. Ben gideyim babanı bulayım bari. Hadi baba hadi. Oyalanmadan çabuk sen dışarı çık. Anne babama liste versene. Çok güzel bir pasta al baba. Ondan sonra yanına kurabiyeler al. İçecek al. Annemin istediği listeyi eksiksiz getir. Hadi ben odamı temizlemeye gidiyorum. Allah Allah, Kadriye ne oluyor böyle? Canan'ın öğretmeni gelecekmiş Remzi. O yüzden çok heyecanlı. Hadi sen de vakit kaybetme. Bir an önce git. Gittim bile.
Anne, ben çıkıyorum. Arkadaşlarla buluşacağız. Akşama anca gelirim, beni merak etme. Oğlum bir dur, ne bu acelen? Geç bile kaldım. Hoşça kal. Allah Allah. Misafir geleceğini söyleyemeden gitti. Ay, benim odam da çok dağılmış. Canım yerde ders çalışmak istemişti. Defterleri, kalemleri hep yerde bırakmışım. Yatağımın üstünde de kitap var. Komodinin üstünde de kitap var. Neyse, bir an önce her yerleri toplamam lazım. Vakit azaldı çünkü. He, bütün odam derli toplu oldu. Bebeğimin salıncağı da çok güzel. Sen de burada uslu uslu dur. Sakın odamı tekrar dağıtma. Anne, ne yapıyorsun burada? Niye oturuyorsun? Daha bir sürü iş var. Kızım, bütün işleri bitirdim. Azıcık şurada dinleniyorum. Aa, ben de insanım sonuçta. Anne, hadi ben gidiyorum. E kızım, misafir gelecek diyorsun. Nereye gidiyorsun? Kuaföre gideceğim. Saçıma başıma biraz şekil verdirmek istiyorum. Kızım, senin daha yaşın kaç başın kaç. Tövbe tövbe. Olsun anne, ilk deneyim işte. Hem de öğretmenim gelecek. Hadi ben kaçtım. Bak telefonunu açık tut. Eğer öğretmenim ararsa mutlaka cevap ver, tamam mı? Tamam Canan. Geç kalma sen de, çabuk ol. Hadi ben kaçtım. Allah Allah. Bu ne telaş böyle ya? Şakir, sen hala burada duruyor musun? E duruyorum Canan. Neyse neyse, benim acelem var. Şimdi seninle konuşamayacağım. Allah Allah. Ne oluyor acaba? Ay, üstüme iyilik sağlık. Bu ne Canan? Ne yaptın sen kendine böyle? Çok güzel olmuşum değil mi anne? Ben bir de gideyim yukarıda elbiselerimi değiştireyim. Heh, geldin mi Remzi? Aldın mı bütün ısmarladıklarımı? Aldım Kadriye, aldım. Ay çok yoruldum. Biraz şuraya uzanayım da dinleneyim. Anneciğim, babacığım, nasıl olmuşum? Canan, bu sen misin kızım? Hayırdır, bir gösteriye falan mı gidiyorsun? Yok baba, misafir gelecek ya, giyindim, kuşandım, süslendim işte. Ca, ca, Canan, biraz a- a- abartmamış mısın sence de? Hiç e, a- aynaya baktın mı? Baktım anne, çok güzel olmuşum değil mi? Ay, öğretmen ne zaman gelecek acaba? Neyse, ben daha fazla dayanamayacağım. En iyisi mutfağa gireyim.
Canan, hangi dersin öğretmeni geliyor? Sınıf öğretmenimiz baba. Çok seviyoruz kendisini. Çok önemli benim için. Her zaman yeri başkadır yani. Baba, boş durmasan acaba sen de banyoyu falan mı temizlesen? Kızım ben banyoyu temizledim. Aa, baban girse daha çok dağıtıp çıkar. Tamam anne, sen öyle diyorsan. Heh Şakir, iyi ki geldin. Hadi sen de bir işin ucundan tut. Aa, Canan, ne olmuş sana böyle? Oğlum senin de dünyadan haberin yok he. Bugün öğretmeniniz geliyormuş. Öğretmenimiz mi? Bizim mi? Evet. Canan sabah bir evleri sildi süpürdü. Baban alışverişe gitti. Ben mutfağa girdim. Senin haberin yok mu? Anne boş ver ya. Onun neden haberi var ki? Bak daha banyo bile yapmamış. Üstünü başını değiştirmemiş. Sorumsuzsun Şakir, sorumsuz. Ama Canan, öğretmen bugün gelmeyecekti ki. İşte bile. Bayramdan sonra geleceğim dedi işte. O gün bugün. Yok Canan, sen yanlış anlamışsın. Bu bayram böyle geçsin, Kurban Bayramı'ndan sonra gelirim demişti. Hani yasaklar var ya, o yüzden. Yok ya, sen, sen, sen yanlış anlamışsındır. Olur mu hiç öyle şey? Hatta Cemşit'in, Arif'in, hepimizin evine gelecekmiş. Öyle söylemişti. Hatırlasana. Yani ben bütün gün boşuna mı telaş yaptım? Anne bana bir şeyler oluyor.